Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz. Eksi beş a, eksi üç a, eksi sekiz a, iki a'dan bir tane a çıkartırsak a, eksi sekiz a artı a, eksi yedi a. Eksi iki a, eksi iki a da eksi dört a, artı dört a ile bunlar birbirini götürür. Geriye eksi iki a kalır. Eksi üç a, eksi üç a da eksi altı a, artı altı a ile birbirini götürürler. Geriye eksi üç a kalır. beş b'den dört b çıkartırsak b, eksi üç b artı b, eksi iki b, eksi iki b, eksi altı b, eksi sekiz b. Eksi on üç b artı on bir b, eksi iki b, eksi iki b, eksi on yedi b, eksi on dokuz b, eksi altı b daha, eksi yirmi beş b. yedi x'ten üç x'i çıkardım. dört x, dört x'ten beş x'i çıkarttım. Eksi bir x yani eksi x, eksi x, eksi altı x, eksi yedi x, eksi iki x de burada var. Eksi dokuz x. Eksi on altı k artı on beş k, eksi k, eksi k, eksi on yedi k, eksi on sekiz k, artı dört k, eksi on dört k. Eksi on yedi k artı on beş k, eksi iki k, eksi iki k, eksi on yedi k, eksi on dokuz k, dört k daha, eksi on beş k. Şu iki tane eksi artı olur. Yani burası artı on beş a olur, artık paranteze gerek yok. Eksi a, eksi on iki a, eksi on üç a, artı on beş a, iki a, a daha, sonuç üç a. dört a eksi yedi a, eksi üç a, şu iki tane eksi birbirine artı yapar. üç a'dan iki a'yı çıkartırsam burası a oldu. A eksi üç a, eksi iki a, a, eksi iki a, eksi a. Önce parantezin içinde yapıyorum. iki a eksi dört a eksi iki a, parantezin önündeki eksiyle bu birbirini götürür. üç a iki a daha beş a, a çıkartırsak sonuç dört a.
iki x artı üç x, beş x. Başında çarpım durumunda eksi üç var. Eksi üç ile beş x'i çarparsak aynen eksi üç ile beşi çarpıyorum. Yanına x de koyacağım. Eksi on beş x, x eksi on beş x, eksi on dört x, eksi dört x daha, eksi on sekiz x. on bir x eksi on iki x, eksi x, beş ile çarparsak eksi beş x, eksi beş x daha, eksi on x. Eksi iki a, eksi iki a, eksi dört a, beş a eksi yedi a, eksi iki a. dört ile eksi dört a'yı çarparsam dört ile eksi dördü çarpıyorum. Eksi on altı a'da var. Eksi üç ile eksi iki a'yı çarparsam bu eksiler birbirini götürüyor. üç kere iki altı, altı a. Eksi on altı a artı altı a eksi on a. beş a'dan dört a'yı çıkardım. A başında dört var. dört a, dört a'dan iki a'yı çıkartırsam şu kısım iki a. Buraya gelelim. Parantezin içi on a'dan sekiz a'yı çıkardım. iki a, üç ile çarptım. altı a. Kalanları yazalım. iki a var. Eksi üç a artı altı a. iki a'dan üç a'yı çıkarttım. Eksi a, altı a'dan a'yı çıkartırsam sonuç beş a.